Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Bu cigara izmaritlerini atanlara selamünaleyküm demiyorum. Sakın onlara asla selamım yok. Bak bu. Bu kadar bu izmaritleri buralara dolu dolu atanlara sigara görüyor musun? Selamünaleyküm yerlere cigara izmaritleri atmayan insanlara ve aleykümselam. Selamünaleyküm sokaklara çöp atmayanlara, çöpleri atmayanlara, sokaklara çöpleri doldurmayanlara. Ve aleykümselam cümlesine. Selamünaleyküm Fatih Altaylı'yı sevmeyen cümle insanlara. Ve aleykümselam. Burada da tabii ki gördüğünüz buraları. Burada bak görüyorsunuz. Bu çöpleri atanlar haricindeki insanlara selamünaleyküm diyorum ve aleykümselam diyorum. Bunlara bu çöpleri atanlara selamünaleyküm demiyorum. Şekilde görüldüğü gibi. Selamünaleyküm Fatih Portakal, Fatih Altaylı'yı sevmeyen cümle insanlara. Can Ataklı'yı sevmeyenlere de selamünaleyküm. Can Ataklı'yı sevmeyenlere de selamünaleyküm ve aleykümselam. Bağcılar Yeni Mahalle Mevlana Caddesi.